Hoca'nın e, çok büyük katkısı var. E, özellikle e, yöneticilerin e, beni gerçekten çok istemeleri ve onların da e, katkıları çok yüksekti. E, tabii e, Galatasaray'a, e, Galatasaraylı olmamda da e, büyük etken oldu benim açımdan. O yüzden de Galatasaray ilk tercihim oldu. Tabii uzun e, mukavele yapmamdaki nedenlerden e, bir tanesi ilk sene e, hem kendi kendimi kanıtlamam, e, kanıtlama e, içerisinde olacağım ve kanıt, kanıtladığım takdirde e, hem goller e, hem de e, takıma ne kadar faydalı olabilmem önemli. Her zaman bunu e, ön plana çıkarmam gerekiyor. E, İnşallah Galatasaray takımını e, yükseklere taşımak en büyük hedefim. E, hedeflerimden bir tanesi bu. İlk sene e, hem kendi hem de takımın başarısı. Sonrasında ise tamamıyla takıma alışmış, gerçekten Galatasaray takımıyla bütünleşmiş bir oyuncu olmak istiyorum. E, İnşallah burada uzun seneler forma giymek istiyorum. E, büyük bir camiadan başka bir büyük camiaya geldim. Çünkü oradaki e, anılarım çok fazla, çünkü e, Türkiye'de bir devrim yarattık açıkçası. E, o kadronun içinde olmaktan da ayrı mutluluk içerisindeyim. E, tabii şu anda e, yeni hedefler peşindeyim. İnşallah Galatasaray takımında hem Türkiye'de olsun hem de e, Avrupa'da da ses getirecek, getireceğine inanıyorum. Tabii kesinlikle ben öncelikle ki hedefim Galatasaray'da kalıcı olmak ve e, gerçekten büyük işlere imza atmak istiyorum. Sonrasında ise milli takım e, son maçlara bakıldığında gerçekten e, son maç hariç e, çok güzel sonuçlar aldık. E, İnşallah e, istediğimiz hedefe ulaşırız milli takımda da ve ben de yer almak istiyorum tabii ki de en büyük hedeflerimden bir tanesi. E, benim çok beğendiğim oyuncular vardı Avrupa'da. E, özellikle hem stilim açısından hem de e, kendi oyun tarzım açısından Thierry Henry'i çok örnek alıyordum ve e, onun gibi olmayı çok istiyorum. İnşallah e, onun gibi kariyere de sahip olurum. Gerçekten çok önemli bir futbolcuydu. E, dediğim gibi aslında stil olarak ve oyun anlamında tek örnek aldığım oyuncu diyebilirim. Galatasaray camiası ve taraftarları gerçekten e, alkışlanacak bir taraftarı var. E, İnşallah dediğim gibi onların e, hiçbir zaman e, yüzünü kara çıkarmam. E, onlara daha çok e, başarılara götürürüm. Tabii öncelikle hedefim inşallah e, on beş golün altında e, bir hedef koydum. on beş golün altında gol atmayacağım. Her zaman hedefim e, on beş gol ve üstü olacak. İnşallah bunları e, başarırım lig içerisinde, kupalarda e, hariç olmak üzere. İnşallah bunları başarırım. Evimde e, arkadaşlarımla toplanıp PlayStation oynamak, e, okeydir, e, tavladır. Bu tarz e, hobilerim oldu. E, sonrasında ise fazla da e, aslında basına yansıyan çok e, ayrı bir şeyler var. O yüzden de o konuya da açıklık getirmek istiyorum. Yani basına yansıyan çok yalan haberler oluyor. E, aslında öyle bir e, kimlikte değilim. Onların hiçbiri e, gerçeği yansıtmamakta. E, tam tersi e, aslında çok durgun, çok mütevazı yaşayan bir insanım. Tabii şimdi baktığınızda Galatasaray'da çok büyük hedefleri kovalayıp e, sonrasında e, Tek hedefim Real Madrid gibi, Barcelona gibi e, takıma gitmek. E, İnşallah buradan direkt onu başarırım ve eminim ki başaracağıma da inanıyorum. İnşallah buradaki performansım ve tutumum çok önemli. İnşallah bunu gerçekleştirip tek hedeflerim oralar.